Allah'ın en çok hoşuna giden dört kelime. Bu kelimelerin sevabını duyunca şaşıracaksınız. Bu dört kelimeyi hayatına dahil edenlere cennetin kapıları ardına kadar açılacaktır. Videoya başlamadan önce, hayrı yapanda yayan gibidir hadisine nail olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenerek daha çok insana ulaşmamıza vesile olmayı unutmayın. Şimdi Yüce Rabbimizin en sevdiği kelimelere geçelim. 1. Tevhid kelimesi. La ilahe illa. Allah'tan başka ilah yoktur. 2. Tahmid kelimesi. Elhamdülillah. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'a şükretmek ve övmek için kullanılır. 3. Tekbir kelimesi. Allahu Ekber. Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğünü ifade eder. 4. Sübhanallah. Allah'ın eksiksiz ve kusursuz olduğunu ifade eder. Allah hepimizi cennetine kabul eylesin. Amin.